Çocuk Gelişim ve Aile Danışmanı Uzmanı Hülya Karakaş ile birlikteyiz. Çocuk istismarına yönelik sorularımızı yönlendireceğiz ve çocuk istismarını önlemeye yönelik çözüm önerilerini kendisinden alacağız. Hülya Hanım, hoş geldiniz öncelikle programımıza.
Hoş bulduk Esra Hanım.
Şimdi öncelikle çocuk üzerinde istismarın olduğunu nasıl anlayabiliriz bir ebeveyn olarak?
Ee, ebeveynler zaten çocuklarını büyük hani çapta zaten tanıyorlar. Ama e, çocuk istismara uğradığı andan itibaren çocuğun birçok davranışta ataklar olabilir. İşte uyku problemleri, yeme içme kesilmesi, hatta birçok fizyolojik e, sıkıntılar ve problemler de vücut e, buna bağlı olarak e, değişkenlik gösterebiliyor. Altına kaçırmalar, işte e, birçok e, psikolojik problemin altına yatan e, durumlar gözlemlenebiliyor. E, bunu ebeveynler olarak çok rahat anlayabilir ama ebeveynler bunu bir hastalık, e, farklı bir şey, kardeş kıskançlığı gibi birçok problemlerle çağdaştırabilir, şey yapabilir. Ama e, dediğim gibi bunu nasıl anlayabiliriz? O çevrede işte e, çocuğun sık sık çocuğu gözetleyen birileri, çocuğa devamlı mesela şeker verme, sevme, e, işte onu görmeye gelme, çocuğun devamlı birini devamlı evde sayıklaması gibi, isim sayıklaması gibi e, bu tarz şeylerle e, karşılaşma e, varsa eğer bunu çok net e, anlayabiliriz ve bunun muhakkak takibini yapmamız gerekiyor. E, Çünkü çocukların e, çok hassasiyet olduğu noktalar, anlayamadığı ama psikolojik olarak yıllardır bunu e, süre gelen bir durum olduğu için bunun muhakkak takibini anne baba olarak yapmalıyız.
Peki istismara uğrayan çocuklar üzerinde anne babanın tutum ve davranışları, iletişimi nasıl olmalı?
Şöyle aslında bunun e, öncesi ve sonrası var. E, Şöyle anne baba zaten çocuğu korkutmamalı. İşte çünkü bildiğiniz üzere istismar deyince her anne baba hayır öyle bir şey yok, ayıp, işte o ne der, bu ne dere e, lafı e, şey getirdikleri için birçok e, çocuk e, bu e, durumu yaşayıp ve e, devam ediliyor. O yüzden de iletişimi her zaman çocuğa güven vermemiz gerekiyor. Bunlar olabilir, hani e, olabiliyor maalesef. Onun önünü almamız için de e, çocukla her zaman senin e, mahremiyet alanlarına e, sen istemediğin sürece, istese de istemediğin sürece de e, dokunmasına izin vermemek gerektiğini, ilk anda çığlık atabileceğini, orada yakın birileri olup onlara e, söylemen gerektiğini, polis olsun, işte geçen hafta bir polis köşe şeyimizi yazmıştık. İşte e, polislere karşı çocukların her zaman güven duyabileceğini, onların onu koruyabileceğini, anne baba aynı şekilde. Yani o güven bağını kurduktan sonra çocuk her şeyi rahatlıkla ifade edebilir. Ama buna tabii bunun öncesi şöyle, bu mahremiyet duygusunu çocuğa açıklamamız gerekiyor ve çocuğa bunun öncesinde her çocuğu, herkesin başına gelebilecek bir şey çünkü bu.
Bunun öncesinde muhakkak şey yapmamız gerekiyor. Yani e, annelerin, babaların çocuklara güven vermesi gerekiyor. Böyle olaylar olabileceğini, bunun e, olayların olabileceği, e, maalesef olabileceği zamanlarda da bu böyle durumlar, böyle davranışlar sergilenebileceklerini söylerlerse bu şekilde e, önüne geçebiliriz.
Hı hı. Peki bir anne baba ya da e, annesi babası yanında olmayan bir yakını, bir velisi kalkıp çocuğun istismara uğradığını fark ettiği anda bu süreçte nasıl bir önlem almalı, nasıl bir yola gitmeli?
Şöyle, e, bunun için e, çocuğun istismara uğradığı zaman e, kesinlikle önyargılı ya da kesinlikle sert ya da kesinlikle çocuğa suçlayıcı, hayır olmaz öyle şey. Çünkü bunu çok duyuyoruz. Hayır öyle bir şey yok. Olur mu öyle şey? E, maalesef böyle şeyler ülkemizde var. Maalesef böyle şeyler her an olabiliyor. E, çocuğa kesinlikle kızıp korkutup bunun önünü e, daha çok saklamamamız gerekiyor. E, güven duygusu vermeli. Çocuk her şeyi anlatmalı bize. Anneysen, babaysan o çocuk senden başka kimseye, yani kime anlatacak değil mi? Öyle yani çocukla anlatmam, yani çocuğun anlatması gerekiyor öncelikle bunu çok ince bir şekilde, detaylı bir şekilde. O yüzden de e, bunu anne babanın çocukla konuşup iletişimini iyi bir şekilde e, sürdürüp sağlıklı bir iletişime geçip bunu çocukla e, konuşup anlatılabilir. E, onun dahilinde zaten psikologlar, işte e, pedagoglar bunun dahilinde işbirliği çalışılabilir.
Hı hı. Çocuk istismarının yaşandığı dönemlerde toplumumuzda yapılan yanlışlar neler? Sizin karşılaştığınız ya da aldığınız duyumlar neler bu konuda?
Şöyle, çok fazla saklanıyor bu durumlar. Yani istismar bir çocuğa yapılıyor, bir kız olsun, bir erkek çocuğu olsun. Zaten yüzdelikleri o kadar yakın ki, erkek ve kız çocukların yüzdelikleri o kadar birbirine, birbirine yakın ki, herkesin çocuğunun başına gelebiliyor ve herkes bunu saklıyor. Yani istismara uğruyor ama bu saklanıyor. İstismar sadece başkası tarafından da olmuyor. Bakın aile içerisinde istismar da var. Aile içi anne, baba, abi, kardeş, yani bunların istismarları da söz konusu. Bu yüzden bunun önü saklanmaması lazım. Toplumdaki en büyük yanlış, hayır olur mu öyle şey? İşte e, sakın kimseye söyleme, e, böyle bir şey asla olmaz, olamaz deyip bunun hani devamlı önünün e, engellenmesi, e, çocuk tarafından e, bu durumun daha çok e, duygusal boyuta girmesi, daha çok çöküntü ve psikolojik problemlerin de beraberinde getirdiği bir duruma dönüşebiliyor.
Sanırım çocuk söylediği zaman bir güven durumu, güvensizlik durumu da söz konusu olabiliyor.
Öyle, tabii ki de, tabii ki de.
Yani sen yanlış düşünüyorsun, öyle bir şey yoktur gibi tepkiler de olabiliyor mu?
Tabii ki de yani e, bu çok fazla var. İnanın e, Mesela bir gün başıma şöyle bir şey geldi. Beni aradılar ve arkadaşım beni aradı. Bugün dedi iki tane tecavüz olayı geldi. İşte böyle böyle olay var. İşte biri beş yaşında, biri yedi yaşında. Böyle bir taciz olayı, tecavüz olayları var. İşte yardımcı olur musun vesaire. Sebebini sordum, hani ne oldu, kim tarafından? Ailesi tarafından. İki kişinin de ailesi tarafından. Peki nasıl açıklandı, nasıl oldu? İşte detayına inince işte söylemediler. İşte anne baba hala daha bu durumu örtbas etmeye çalışıyor. İşte çocuklar tamamıyla şu an pedagog gözetiminin altında. İşte böyle durumlarda da işte üzülüyorum. Hani çocukların, o çocukların kimseye güvenemeyeceğini, kimseye güven duygusuyla bu bağlantı belki de çok zor kuracaktır. Çünkü en yakınları tarafından böyle önünü engellendiğini gördükleri zaman e, maalesef kötü sonuçlar olabiliyor.
Şimdi istismar dedik. İstismarın oluşum nedeni var. Mahremiyet duygusunun aşılanmaması. Bir çocuğa mahremiyet duygusunu nasıl aşılayabiliriz?
Bir çocuğa şöyle söyleyeyim, önceki çocuklar çok e, küçük yaşlarda bu duyguların oluşma evreleri var. İşte çocuklar tuvalet eğitimi görüyor, çocuklar işte üstünü e, çıkartma, öz bakım ihtiyaçları vesaire. O dönemlerde e, çocukların sadece e, anneleri tarafından giyindirilmesi, işte özel bölgelerin kimsesi tarafından bakılmaması, görülmemesi gerektiğini bilmeleri gerekiyor. İşte en önemli şey bu tuvalet eğitiminde oluyor. Çünkü tuvalet eğitimi çok önemli. üç yaşında, üç buçuk yaşında bir zaman klasası var. Bu yaş arasında çocukların tuvalet ihtiyaçlarını sadece anne tarafından ya da baba tarafından yapılması gerekiyor. Birçok kişi girince mahremiyet duygusu kalmıyor. Yani bu çok önemli. Çocuklara özel bölgelerinin dokunulmamasını, kimse tarafından özel bölgelerine dokunulmamasını, kimsenin onlara istemediği zaman, yani konuşmak istediğinde istemiyorsa kesinlikle buna e, müsaade edilmemesi. Fotoğraf çekme var, bir de hani fotoğraf çekiliyor vesaire. Kesinlikle buna izin vermemesi gerektiği. Bunların bütün e, bu bilgilerin çocuğun buna aşılanması gerekiyor. Anne ve babalar tarafından. En güvendikleri tarafından. Yoksa işte dediğim gibi parklarda, dışarıda, oyun salonlarında, yemek işte okullarda, okul çıkışlarında e, maalesef böyle insanlar etrafımızda var. Bence olmaya da devam edecek maalesef. Bunun önünü almamız gerekiyor. Bugün o, yarın bu, diğer gün sen. Çocuklar hepimizin çocukları. Ee, onun çocuğu, bunun çocuğu diye ayırmamak gerekiyor. Herkesin başına gelebilecek şey. İnanın herkesin başına gelebilecek bir şey. Çünkü hala daha devam ediyor. Bu ülkemizde, Sakarya'da, Karasu'da hala daha belki her gün olan bir durum. Her gün karşılaştığımız, belki de karşılaşacağımız bir şey. Bu yüzden bunun önlemini almak için o küçük yaşlarda çocukların aklına mahremiyet eğitimini çok iyi ve sağlam bir şekilde vermemiz gerekiyor. Bunun önünü bir şekilde böyle önleyebiliriz.
Hı hı.
Yani çocuğa aslında bir nevi hayır diyebilmeyi de öğretebilmeli.
Evet ve hayır çocuk bilmesi lazım. Yani e, evetin ve hayırın çocuk kesinlikle bilmesi gerekiyor. İstemediği zaman, hiç kimse onun istemediği zaman ona dokunmaması gerekiyor.
Şimdi toplumumuzda istismar deyince aslında istismar konusunda belki biraz daha bilinçlendik ama istismar deyince aklımıza ilk olarak cinsel istismar geliyor. İstismar sadece bu değildir bildiğim kadarıyla.
Evet.
İstismarı çeşitlendirirsek neler söyleyeceksiniz?
E, istismar tabii ki de sadece cinsel anlamında değil, e, şiddet istismardır. E, çocuğun en doğal yaşama hakkını elinden almak da bir istismardır. E, çocuğun e, okul eğitim hakkını elinden almak da bir istismardır. Çünkü çocuğun hayatına istismar etmek gibi bir şey. E, şiddet dediğim gibi eğitim hakkı, sağlık hakkı, bunların elinden alınması ve birçok hakları daha var çocukların. E, hepsi birer istismardır.
Hülya Hanım, şu ana kadar çocuk istismarında anne babanın, ebeveynin rolünü masaya yatırdık. Toplumda çocuk istismarı nasıl karşılanmalı? Bu süreçte toplumun rolü nedir acaba?
E, toplumumuzda e, evet maalesef bunu görenler, duyanlar işte istismar olan ortamda ya da taciz, istismar vesaire yani yaşanan ortamda biz tabii toplumda olduğu için toplumda birçok insan bunlara şahit olabiliyor. Özellikle parklarda oluyor daha çok. Çünkü çocukların olduğu yerlerde. Ee,
Yakın zamanda da zaten Kabakoz Mahallesi'nde olmuştu bir durum vardı.
evet bir maalesef bir babanın e, bu durumu isyanıyla öğrendik. E, çözüm üretildi mi bilmiyorum ama bizim bu bizim insanlar olarak bunu çözüm üretmemiz gerekiyor. Yani şöyle insanlar olarak buna engel olmamız gerekiyor. Dediğim gibi benim, senin, onun da çocuğu olabilir. Yani çocuklar aslında seçilmemesi lazım. Hepsi bizim. Hepsi bizim bu çocukların. O yüzden şöyle düşünmek gerekiyor. Toplumsal bu duruma göz yumup yürümeye devam edenler, bu duruma göz yumup hala çekirdek çıtlatmaya devam edenler, bu durumlara göz yumup hala kendi çocuğunu izlemeye devam eden insanlar ve gerçekten maalesef kadınlarımız da bu şekilde parklarda devam ediyor. Ne olursa olsun, kim olursa olsun hiçbir çocuğun etrafında, özel hayatında, bedenine e, hiçbir şekilde yakınlaşmaması gerekiyor. Böyle bir, bir erkekse. E, çünkü gerçekten inanılmaz bir çağdayız. Bunun önünü, önünü bir şekilde almamız lazım. E, güçlü durmamız lazım. Bu yüzden de e, ilk gördüğümüz anda, bir şeyleri fark ettiğimiz anda tabii olayın ne olduğunu öğrenmemiz gerekiyor. E, istismarcıyla birebir iletişime geçip e, bu konuyu e, işte böyle bir olayda e, kimsiniz? Siz ne konuşuyorsunuz? Yani bu durumu ilerleyip ondan sonra polise muhakkak haber vermemiz gerekiyor. Yani bizim bu konudaki en güveneceğimiz nokta polis olabiliyor. Çünkü istismarcıların e, sağı solu da hani belli olmayan insanlar oldukları için hani kime ne tepki vereceğini de bilemiyoruz. Ama güvendiğimiz insanlar bizim polislerimiz olduğu için bu şekilde bir iletişime geçmemiz gerekiyor.
Toplumun rolünden söz ettiniz. Son olarak size bir soru yöneltmek istiyorum.
Hı hı.
Toplum acaba bu süreçte istismara karşı sıradanlaştırıldı mı? Yani istismar konusunda ciddiyeti ne boyutta toplumun?
Şöyle maalesef, evet bu konuyu e, teşekkür ederim sorduğunuz için. E, güzel bir soru. Bu konuda evet maalesef ciddisizleştik. Yani e, biz ne zaman bu ülke ayağa kalkıyor? Bir ölüm olduğunda, bir Özgecan öldüğünde e, maalesef, bir bebek öldüğünde, bir bebek tacize uğradığında maalesef bu ülke ayaklanıyor. E, gazetelere yazılıyor, ne bileyim işte insanlar Instagram, sosyal medyadan vesaire e, bir yığılma. Ama sadece iki gün. Sonra ne oluyor? Herkes devam ediyor ama bir önlem alınmıyor. Herkesin anlık bir isyanı var ama bu bitiyor sonra. Maalesef bu durum da böyle olmaya başladı. Alışmayalım bence bu duruma. Maalesef bu durumlara alışmayalım. Çünkü e, zam, yani alıştık mı diye sorarsanız bence bu duruma alışıyoruz. Ama buna izin vermeyelim. Çünkü e, bizim çocuklarımıza kimse zarar vermesin. Bu ülkenin, e, bu devletin çocuklarına e, kimsenin izin, e, kimsenin müdahale etmesine, onların bedeniyle, ruhuyla, e, onları bedeniyle ve ruhuyla rahatsız etmesine asla izin vermesin. E, sıradanlaşmasın. Alışmayalım.
Unutulmasın, alışılmasın.
Alışmayalım. Bu, bu duruma alışmayalım.
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Teşekkür ederim bilgileriniz için. İnşallah yeterli ve verimli olmuştur. Ee, teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.